Üzücü bir durumla karşılaştık. Almanya'dan Türkiye'ye gelen bir aile yok oldu. 3 ve 6 yaşındaki çocuk anneleriyle beraber hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin, yattıkları yer incitmesin. Buradan öğreneceğimiz bir takım dersler var. 1. Midye dolma ile kumpiri asla aynı anda tüketmeyiniz. 2. Midye zaten deniz suyunu süzerek yaşayan bir canlı. Denizlerimiz temiz mi? Denizlerimizde bulunan tüm ağır metaller, zehirler, atıklar, bakteriler, virüslerin hepsi midyenin içerisinde birikiyor. 3. Midye denizdeki alglerden besleniyor. Alglerin içerisinde de özel bazı toksinler var. Bu toksinler kasları felç ediyor, solunum kaslarını felç ediyor ve nefes alamaz hale geliyorsun. 4. Midyenin içerisindeki pilavda bazı bakterilerin spor adlı bölümleri pişirilmeye karşı sağ kalıyor ve hala toksin üretebiliyor. 5. Mayonez. Mayonez bazı bakterilerin üremesi için ideal bir ortamdır. Özellikle uygun koşullarda hazırlanmamış ve bekletilmiş mayonezin içerisinde yumurta da var. Salmonella riski oldukça yüksek. 5. Patates. Isıtılmış folyoya sarılmış olan patatesin içerisinde bakteriler sağ kalıp üreyebiliyorlar ve toksin üretiyorlar. Folyonun içerisinde sarılmış bekletilmiş toksinlerin içerisinde en tehlikelisi botoks toksini. Clostridium botulinum adlı mikrobun toksini ve bu toksin de zehir, kasları felç ediyor, solunumuzu durduruyor. Yeşillenmiş patates en son. İçerisinde solanin adlı özel bir toksin var. Bu da vücudumuz için oldukça tehlikeli. Peki aynı yemekten niye bazıları hastalanıyor, bazıları hastalanmıyor? Eğer toksinli zehrin yüksek olduğu kısma denk gelirseniz böyle bir durum söz konusu olabilir. En tehlikeli konulardan bir tanesi de şu: günün ilk ürünü veya günün en son ürünü. Beklemiş bir ürünü sabah ilk kez siz yiyebilirsiniz. Veya bütün gün tezgahta beklemiş bir ürünü en son kapanırken siz gene yiyebilirsiniz. Bir önemli konu çapraz bulaş dediğimiz hadise. Hazırlayan kişinin ellerinden, folyodan, kullanılan aletlerden, tezgahtan ve tahtadan bulaş olabilir. Bir diğer önemli konu da şu: eğer bazı açılardan bağışıklığınız zayıfsa ve mide asitiniz düşükse ve karaciğer enzimlerinizde bir bozukluk varsa o zaman siz bundan daha fazla etkilenebilirsiniz. Son olarak alarm belirtileri var. Bunun içerisinde en önemlisi ağız kenarında uyuşma, bu kas felcinin belirtisi, yutma ve konuşmada güçlük, çift ve bulanık görme, yüksek ateşle birlikte ishal ve kusma ve kanlı ishalle beraber böbrekteki hasar sonucu idrar miktarında azalma. Son olarak size birkaç tane görsel bırakıyorum. Bunları inceleyip bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz.